Sana soru sordum, cevap vermedin. Biraz titre de aklın başına gelsin.
Yok, çıkarın beni buradan.
Orada kaç dakika kalabilir?
3 dakika ya da 5 dakika. Şimdiye kadar hiç çıplak buzdolabına girmedim. Nereden bileyim?
Oo, galiba ziyaretçimiz var. Allah kahretsin.
Dave, git sen konuş. Lastik patladı de, tamam mı? Hadi aletleri çıkarın. Ötekini de arabaya koyun.
Peki ama inşallah fazla kalmazlar, yoksa içerideki de buz keser.
Biraz serinler, ne olmuş yani?
Elini çabuk tut. Şüphem daha fazla kalmasınlar.
Bir şey mi var?
Lastik patladı.
İkisinin de mi?
Yo, şu yolu tıkayanın lastiği.
Ne yapabilirim?
Şayet bu şeritteki trafiği kavşakta kesip öbür şeride verebilirseniz iyi olur.
Başka yapabileceğim bir şey var mı?
Yok efendim, gerisini biz hallederiz.
Ne zaman biter?
15 dakika. Zaten biz de yardım ediyoruz.
Her zamanki gibi.
Evet efendim, her zaman gibi.
Hallettik bile. Şimdi beni iyi dinle. İstersen bizimle gelebilirsin. Kamyonun içinde o aletlerle birlikte. Ama istersen bize şu kirli işlerini biraz anlat. Bu daha iyi olur. İki seçeneğin var, kararını ver. Ne yapacaksın? Söyle, ne yapacaksın?
Ben...
Yani konuşacaksın.
Evet.
Çok akıllısın. Pekala, nereye gidiyordun? Bizi nereye götürecek?
Hava üssüne,
Ne?
Roswell hava üssüne.
Roswell hava üssü mü? Roswell. Roswell.
Evet, Roswell hava üssü.
Bunu öğrendik. Ya sonra? O insanlara ne oluyor? Hani şu götürdüğünüz insanlar. Onlara ne yapıyorlar? Söyle, onlara ne yapıyorlar? Söyle hadi!
Vericiler. Onların organlarını alıyorlar.
Ne?
Ne?
Evet. Vericiler organ nakli için.
Ama bu iğrenç bir şey. Doğru mu bu dediğin?
Böbrekler, ciğer, ihtiyaç niyeyse.
Neye ihtiyaç varsa. İnsanları yakalıyorlar ve onları kesiyorlar.
Organlarını... Hey, giyinebilir miyim?
Hayır, giyinemezsin, devam et.
Hastaların organa ihtiyacı var. Böbreğe. Hepsinin.
Siz de onları satıyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki benim kocaman Mike'a ne oldu?
Sakin ol, sakin ol. Bırak konuşsun. Her sefere kaç para alıyorsun? Sana soruyorum, cevap ver, kaç para?
Pekala. Madem öyle istiyorsun, kapı açın çocuklar.
Yapma.
Kaç para?
2000 dolar.
2000 dolar mı?
Adam başına 2000 dolar.
Aman Tanrım. Kaç günde bir adam götürüyorsun?
Ben bilmiyorum. Bilmiyorum.
İşi yalnızca siz mi yapıyorsunuz?
Hayır, bir sürü yapan var.
Demek tuzak kuruyorsunuz ha? İnsan tuzağı. Holiday Inn'de.
Her yerde.
İnsanları yakalıyorsunuz, sonra kesiyorsunuz. Sana söylüyorum, bütün bunları yazıp imzalayacaksın, anlıyor musun? Yazacaksın hepsini, herkesi, isimleri, yerleri, bütün şebekeyi.
Pekala.
Rodul'daki hava üstünde ne oluyor? Senin temas kurduğun adam kim? Malı kim teslim alıyor? Size parayı kim veriyor?
Jackson. Doktor Jackson.
Yani içeri girip Doktor Jackson'ı mı istiyorsunuz?
Şey diyoruz.
Ne diyorsunuz?
Evet.
Et mi?
Evet. Doktor Jackson için. Doktor Jackson'a et getirdim diyoruz. Onlar başka soru sormazlar.
Et. Araba dolusu et. Adam başına 2000 dolara insan eti. Şu Doktor Jackson, onu nasıl görüyorsun?
Onu tanımıyorum. O da beni tanımaz. Kasiyer parayı öder. Hastalar için kilometre başına belli bir para alırız. Et için fazladan 2000 dolar. Hepsi bu kadar.